Kemal Kılıçdaroğlu'na gelen desteği biliyoruz. Kandil'den gelen açıklamaları biliyoruz. İYİ Parti genellikle sessiz bu duruma. Genel Başkan Meral Akşener'den bahsediyoruz. İzmir mitinginde HDP bayrağı karşısında konuştu. Her konuşmasında HDP masada değil diyor Akşener, biliyorsunuz. Ve HDP ile ortak mitinglere katılması kulislerde Akşener'in HDP'ye ısındığı yorumlarını getiriyor tabii.
İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Selam olsun sizlere. Selam olsun sizlere.
Kameralar önünde HDP koalisyonunu görmezden gelse de bayrakları önünde konuşmaktan çekinmedi. Akşener'in her konuşmasında masada yok dediği HDP aslında en net şekilde bayrağıyla, sloganlarıyla koalisyon mitinglerinin tam da göbeğinde. Görüntüler İzmir mitinginde kaydedildi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener eşiyle kürsüye çıktığı anlarda meydanda HDP bayrağı vardı. Akşener o bayrağı konuşması boyunca görmezden geldi.
Hangi parti oy verirseniz verin.
Oysa her konuşmasında aslında HDP'nin masada olmadığını savundu.
HDP'nin o masada olmadığını herkes biliyor. Millet İttifakı'nın içinde en fazla biz gagalanıyoruz bu konuda. Biz diyoruz ki burada yok, oturmuyorlar.
Yetmedi, Kandil'in HDP'ye desteği içinde 3 kağıt dedi. O desteği örtbas etmeye de çalıştı.
Size her kesimden çeşitli yakıştırmalar geliyor. İşte Kandil'in adayı, işte FETÖ'nün adayı gibi. Buna net bir cevap alabilir miyiz yani?
Onun da samimiyetle üç kağıt olduğunu düşünüyorum.
PKK ile iş tutanın Allah belasını versin. PKK ile yan yana geleni Cenab-ı Hak kahru perişan eylesin.
Terör kırmızı çizgimiz diyerek devirdiği masaya pazarlıklar sonucu yeniden dönen Akşener, partisinin milliyetçi tabanında istifalara sebep olan krizi bastırmak için hep sustu. O sustukça HDP kapalı kapılar ardından yapılan kirli pazarlığı artık gizlemeyelim çağrısı yaptı. HDP açığa çıktıkça Akşener de belli ki yavaş yavaş HDP'nin mesajlarına ısındı. Son mitinglerinde HDP sloganlarını da bayraklarını da bu yüzden görmezden geldi.